Merhaba arkadaşlar. Bugünkü mantık dersimizde konumuz önerme eklemleri. Önerme eklemleri ne demek? Basit önermelerden bileşik önermeler elde ederken kullanmış olduğumuz eklemlere, bağlaçlara biz ne diyoruz? Önerme eklemleri diyoruz. Klasik mantıkta da anlatmıştım. Daha önceki dersimde de anlatmıştım. Basit önermeler ve bileşik önermeler nelerdir diye. Ne demiştik? Eğer tek bir yargı bildiriyorsa biz bu önermeye basit önerme demiştik. Ama birden fazla yargı bildiriyorsa bileşik önerme demiştik. Evet ama bu tanım her zaman sembolik mantıkta yeterli olmuyordu. Ve biz tanıma neye eklemiştik? Eğer önerme eklemi kullandıysa bir önermede bu önerme bileşik bir önermeydi. Ama önerme eklemlerinden herhangi biri yoksa biz bu önermeye ne demiştik? Basit önerme demiştik. Peki neydi bu önerme eklemleri? Eğer işte cümlede V varsa veya varsa, ise varsa, ancak ve ancak ya da değil varsa arkadaşlar biz ne dedik? Önerme eklemleri bu şekilde ifade edilir demiştik. Sembolik olarak ifade etmemiz gerekirse neydi? İşte tümel evetleme, tikel evetleme, koşul, karşılıklı koşul ve ne vardı son olarak? Değil eklemlerimiz vardı. Biz bu eklemleri kullandık. Evet, basit önermeleri ekledik. Bileşik önermeler elde ettik. Ama sadece bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Aynı zamanda bunların kurallarını uygulayarak biz ne yapabiliriz? Bir önermenin tutarlılığını denetleyebiliriz. Geçerliliğini denetleyebiliriz. Ya da iki farklı önermenin birbirine eşdeğerliliğini denetleyebiliriz. Ya da çıkarımın geçerliliğini denetleyebiliriz arkadaşlar. Evet, daha sonraki konularda daha ayrıntılı anlatacağım ama biraz daha bunu somutlaştırmak için şöyle bir örnek vereyim. Örneğin P tümel evetleme Q diye bir önermemiz olsun. Biz bunun doğruluk tablosunu oluşturalım. Nasıl oluşturacağız doğruluk tablosunu? P diyeceğim, Q diyeceğim ve P tümel evetleme Q diyeceğim. Ve ne yapıyorum? Doğruluk tablosunu oluşturuyorum. Doğru, doğru, yanlış, yanlış gibi arkadaşlar ne oldu? Değer aldı. Q'ya ne diyeceğim? Doğru, yanlış, doğru, yanlış. Evet, matematik dersinde siz bunlara 1 ve 0 vermiştiniz. Ama biz mantıkta ne yapacağız? Doğru ve yanlış değerlerini kullanacağız. Tümel evetlemenin kuralı nedir? Bakın tümel evetleme eklemi var ve bunun kuralı nedir arkadaşlar? Bileşenler aynı anda doğruysa doğrudur. Ama biri doğru, biri yanlışsa yanlış, biri yanlış, biri doğruysa yanlış ve ikisi de yanlışsa yanlıştır. Tablomuzu oluşturduk. Bakın bunun kuralını uygulayarak ben bu tabloyu oluşturduktan sonra neyi denetleyebilirim? Önermenin tutarlı olup olmadığını denetlerim. Eğer bu sonuç sütununda bir tane D varsa, ki var mı? Var. O zaman ben ne diyeceğim? Bu önermeye tutarlıdır diyeceğim. Eğer bizim sonuç sütunundaki bütün yorumlarımız D olsaydı o zaman ne diyecektim? Geçerlidir diyecektim.
Ya da yine başka bir önermemiz var. Yine bu şekilde bunun da kuralını uyguladık ve sonuç sütunları aynı çıktıysa bu sefer diyeceğim ki bu iki önerme birbirine eşdeğerdir diyeceğim. Yani bundan sonra anlatacak olduğumuz konularda önerme eklemleri çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden biraz daha gayret göstermeniz gerekiyor. Ben şöyle bir tablo yaptım. Birlikte işleyelim. En azından hem sembolleri görmüş oluruz hem de önermeleri sembolleştirmeyi ne yapmış oluruz? Görmüş oluruz. Önerme eklemlerimizden ilki arkadaşlar değilleme eklemidir. Eğer cümlede değil varsa ama bunun yanı sıra olmayan varsa, yoktur varsa, mez, maz gibi ekler kullanılmışsa biz ne diyeceğiz? Değilleme eklemi vardır diyeceğiz. Değilleme ekleminin sembolü nedir? Biraz önce söylemiştim ama şimdi daha ayrıntılı görmemiz lazım. Evet, değillemenin sembolü böyle bir sembolümüz var arkadaşlar. Şimdi örnek önermemizi birlikte sembolleştirelim. Bu yöntem çözüm değildir. Değildir'i kapatıyorum. Ne var? Bu yöntem çözümdür. Bu bir basit önerme midir şurası? Evet, basit önermedir. Basit önermede nedir? Sadece harf verirsiniz arkadaşlar. Burası için ne verdim? P'yi verdim. Ama bakıyorum bir de değildir var. Değildir'in sembolü neydi? Bu şekildeydi. Şunu unutmayın. Değildir de her zaman arkadaşlar önce değildir sembolünü yazarız. Daha sonra harfi yazarız. Yani P değildir şeklinde yazmayacağım da nasıl yazacağım? Değildir P şeklinde yazacağım. Ve böyle bir önermemin ismi ne olacak? Değilleme eklemi kullandığım için önermemin ismi de değilleme önermesi olacak. Şimdi gelelim ikinci önerme eklemimize. Eğer cümlede V varsa, ne, ne de varsa, hem, hem de varsa ya da ile varsa arkadaşlar biz o zaman ne diyeceğiz? Önerme ekleminin adını tümel evetleme eklemi vardır. Bu da bu kullanılmıştır diyeceğiz. Peki tümel evetlemenin sembolü ne demek? Nasıl? Sembolü ters V şeklindedir. Hemen bir tane örneğimiz var. Bunu sembolleştirelim birlikte. Menekşe ve papatya çiçektir. Menekşenin çiçek olmasına P dedim. Papatyanın çiçek olmasına Q dedim. Burada ne var arkadaşlar? V var. V varsa o zaman sembolüm ne olacak? Tümel evetleme olacak. Ters V olacak. Ve ben bunu nasıl yazacağım? P tümel evetleme Q şeklinde yazacağım. Böyle bir önermede tümel evetleme eklemi kullanıldığı için de önermemin ismi ne olacak? Tümel evetleme önermesi olacak. Şimdi gelelim üçüncü eklemimize. Eğer cümlemizde veya varsa ya da varsa o zaman ne diyeceğiz? Tikel evetleme eklemi kullanılmıştır diyeceğiz. Tikel evetlemenin sembolü nedir? Bu da düz V şeklindedir arkadaşlar. Çarşamba veya perşembe günü sınav yapılacak. Bakın veya var. Sınavın çarşamba yapılmasına biz P diyelim. Perşembe günü yapılmasına Q diyelim. Ve ne var burada? Tikel evetleme var.
Düz V şeklinde ve nasıl yazıyorum? P tikel evetleme Q. Ve önermemde nedir arkadaşlar? Tikel evetleme önermesidir. Eğer cümlede ise varsa ya da sa se varsa arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Koşul bildirdiği için koşul eklemi vardır diyeceğiz. Koşul ekleminin sembolü nedir? Tek yönlü oktur arkadaşlar. Yağmur yağarsa yerler ıslanır. Yerlerin ıslanmasının koşulu nedir? Yağmurun yağmasıdır. O zaman ben yağmurun yağmasına P diyorum. Yerlerin ıslanmasına Q dedim. Burada ne varsa yani ise koşul eklemi var ve bu şekilde sembolleştirdim. Hemen yanına yazıyorum P koşul eklemi Q. Önermemin ismi de ne olacak? Koşul önermesi olacak. Şimdi gelelim son eklemimize, ancak ve ancak. İsmi nedir arkadaşlar? Karşılıklı koşul eklemidir. Sembolümüzde çift yönlü ok. Her insan başarır ancak ve ancak çalışınca. Başarmanın tek koşulu olarak neyi göstermiş arkadaşlar? Çalışmayı göstermiş. O yüzden nasıl sembolleştireceğim? Başarmak için P dedim. Çalışmak için Q dedim. Ancak ve ancak var. O zaman hemen ne yapıyorum? Karşılıklı koşulu yazıyorum ve sembolleştiriyorum. P karşılıklı koşul Q diyorum. Ve bu önermemin adı ne olmuş olacak? Karşılıklı koşul önermesi olacak. Evet.
3.
Şimdi arkadaşlar ana eklem ve ana bileşene geçelim. Ana eklem ne demektir? Bileşik önermelerde önermenin tamamını etkileyen ekleme biz ne diyoruz? Ana eklem diyoruz. Evet, bir önermede birden fazla eklem olacak. Biz ama neyi belirlememiz lazım? Ana eklemi belirlememiz lazım. Ana eklemi belirlerken de şuna dikkat etmeniz lazım. Eklemlerden hangisi önermenin tamamını etkiliyor, hangisi etkilemiyor? Etkileyen eklemi bulacağız ve biz ne diyeceğiz buna? Ana eklem diyeceğiz. Ana bileşen nedir? Ana eklemin birbirine bağlamış olduğu önermeleri de biz ne diyoruz? Ana bileşen diyoruz. Örnek şöyle bir tane hemen yazayım yanına arkadaşlar. P koşul Q. Şimdi koşul P'yi ve Q'yu birbirine bağladığı için arkadaşlar önermenin tamamını etkilemiş oluyor. O yüzden bizim bu eklemimiz ne olacak? Ana eklem olacak. Ana eklemin birbirine bağlamış olduğu bileşenlere biz ne diyeceğiz? Ana bileşen diyeceğiz. Yani P'm benim aslında bir ana bileşenim. Diğer ana bileşenim de ne olacak? Q olacak. Ama ana bileşeni ikiye ayırıyoruz. Ön bileşen ve art bileşen şeklinde. Eğer ana eklemin önündeki bileşene ne yapıyoruz? Ön bileşen Ardındakine de biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Art bileşen diyeceğiz. Şimdi birkaç tane örnek yazdım. Bunları birlikte yapalım ve biraz daha konumuzu ne yapalım? Somutlaştırmış olalım. Sembolleştirilmiş bir önermemiz var. P, tümel evetleme, Q. Bu önermenin ana eklemi nedir arkadaşlar? Aslında sadece bir eklemimiz var ama biz yine de söyleyelim. Ana ekleme ne dedik? Önermenin tamamını etkileyen ekleme ana eklem dedik. Burada nedir arkadaşlar? Tümel evetleme bunu ve bunu birbirine bağladığı için önermenin tamamını etkiliyor. O yüzden bizim ana eklemimiz tümel evetlemedir. Peki neleri bağlıyor? P ve Q'yu bağlıyor. Bunlar da ne olacak? Ana bileşenlerimiz olacak. Ana eklemin önündekine, bakın şurada önündekine ben ne diyeceğim? Ön bileşen yani P diyeceğim. Ardındakine de art bileşen yani Q diyeceğim. Şimdi gelelim ikinci örneğimize. Değil P, tikel evetleme ve Q var. Burada bir tane vardı. Bir tane varken bulmak kolaydı. Peki burada hangisi ana eklem arkadaşlar? Burada bakıyorum değil P hem P ve hem Q'yu etkilemiş olsaydı o zaman evet ana eklemim değil olacaktı. Ama değil burada sadece P'yi etkiliyor. Q'yu etkilemiyor. Ama tikel evetlemeye bakıyorum. Değil P'yi ve Q'yu birbirine bağlıyor. O zaman benim ana eklemim hangisi olacak? Tikel evetleme. Ana bileşenlerim hangisi olacak? Tikel evetlemenin yani ana eklemin birbirine bağlamış olduğu eklemler olacak. Yani değil P ve Q olacak. Ön bileşenim ana eklemin önündeki bileşendi. Değil P. Art bileşenim de ana eklemin arkasındaki bileşendi Q. Şimdi gelelim değil. Parantez içerisinde P, karşılıklı koşul ve Q var arkadaşlar. Burada hangisi ana eklemdir? Bunu belirlerken şuna bakacağız. Bakın değil var ve değil önermenin parantez içinde olduğu için değil hem P'yi etkiliyor arkadaşlar hem de Q'yu etkiliyor. O yüzden ana eklemim benim nedir? Değildir. Ve değillerde ana bileşen tek bir tane olur arkadaşlar. Önermenin tamamının değilini aldığımız için ana bileşen bir tane olur. Yani ön bileşen ve art bileşen yazmamıza gerek yok. O halde bizim ana bileşenimiz ne olacak? P karşılıklı koşul Q olacak. Buraya gelelim. Burada artık biraz daha olay karışıyor. 4 tane eklemim var. Ne var? Tikel evetleme var, karşılıklı koşul var, değil var ve tümel evetleme var. Peki hangisi bunun ana eklem? Bunu belirleyelim. Öncelikle tikel evetlemeye bakıyorum. Diğerini kapatıyorum. Tikel evetleme sadece parantez içinde olduğu için şu önermeyi etkilemiş. O yüzden bu ana eklem olmaz arkadaşlar. Burayı kapatıyorum. Buna bakıyorum. Tümel evetlemede sadece bunu etkilediği için ana eklem olmaz. Değil ve karşılıklı koşul kaldı. Değil bu tarafı etkilemiyor. Sadece burayı etkiliyor. Bu da önermenin tamamı olmaz. O yüzden değil de ana eklem olmaz. Ama karşılıklı koşula bakıyorum. Burayı ve burayı ne yapmış? Birbirine bağlamış. Yani önermenin tamamını etkilemiş. O yüzden benim ana eklemim hangisidir? Karşılıklı koşuldur.
Ana bileşenlerim hangisi? P, tikel evetleme Q ve değil P, tümel evetleme R olacak arkadaşlar. Ön bileşenim ana eklemin önündekiydi. Yani P, tikel evetleme Q. Art bileşenim de ne olacak? Arkasındaki, ardındaki P, tümel evetleme R şeklinde yazabilirim. Evet, önermeleri bu şekilde sembolleştiriyoruz. Peki çıkarımları nasıl sembolleştireceğiz? Çıkarımları daha öncesinde tanımını söylemiştik. Neydi? Verilen önermelerden hareketle zihin yeni bir sonuç çıkartıyorsa arkadaşlar biz buna ne yapıyorduk? Çıkarımda bulunmak diyorduk. Ne vardı? Öncüllerimiz vardı. Sonuç cümlesini kaynaklık, dayanaklık ediyordu. Bunlara biz öncül demiştik. Öncüllere dayanarak ulaşmış olduğum yeni cümle de benim sonuç cümlemdi. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Daha öncesinde konuşmuştuk biz bunu. Ama şurada artık olay biraz daha farklılaşmaya başlıyor. Çıkarımları sembolleştirirken arkadaşlar sonuç cümlesi nasıl başlayacaktı? O halde öyleyse buna göre başlayacaktı. Bu cümleler için neyi kullanacağım ben? Bu cümleler için şu sembolü kullanıyorum. 3 noktayı kullanıyorum arkadaşlar. Ve sonrasında ne yapıyorum? Önermeleri sembolleştirmiş oluyorum. Mesela bir tane örnek verelim. Anneler çok kıymetlidir. Aysun annedir. O halde Aysun çok kıymetlidir. Bir çıkarım mı? Evet, bir çıkarımdır. Bakın öncüller ve sonuç cümlesi var. Hemen yazalım öncülleri. Anneler çok kıymetlidir. Birinci öncülümüz. Aysun annedir. İkinci öncül. O halde buna göre ile başladığına göre arkadaşlar bu da nedir? Sonuç cümlesidir. Şimdi öncülleri aynı şekilde sembolleştiriyorum. Anneler çok kıymetlidir. Herhangi bir önerme eklemim yok. Yani basit bir önerme. Hemen ne yapıyorum? İstediğim bir harfi verip sembolleştirebiliyorum. P dedim ben. Aysun anne olması yeni bir cümle söylüyor bize. Yeni bir bilgi veriyor. O yüzden ne diyeceğim? Yeni bir harf kullanacağım. Ama önerme eklemim yok. Bu da basit bir önermedir. Hemen ikinci bir harfi kullanıyorum. Q dedim. O halde var. O halde için ne demiştim arkadaşlar ben? 3 tane nokta kullandım. Aysun çok kıymetlidir. Buradan farklı yeni bir bilgi veriyor. Yeni bir harf kullanacağım. Ne dedim? Buna da R dedim. Bu şekilde sembolleştirip bırakıyor muyuz? Hayır arkadaşlar. Şu şekilde yazmamız gerekiyor. Çıkarımları sembolleştirdikten sonra şu şekilde yazıyoruz. Birinci öncülü yazdım. Virgül koydum. İkinci öncülümü yazıyorum. O haldenin sembolünü yapıyorum ve sonuç cümlesinin harfini koyuyorum. Ve çıkarımı da ne yapmış oluyorum? Bu şekilde yazmış oluyorum. İkinci bir örneğimiz var. Bir örnek daha yapalım. Pınar derslerine çalışır ise sınıfını geçer. Pınar derslerine çalıştı. O halde Pınar sınıfını geçti. Bakın birinci örneğimizde ne vardı? Hepsi basitti. Ama burada bir tane önerme eklemimiz var. O zaman ne yapacağız? Bileşik bir önerme. Hemen sembolleştirmeye geçelim. Pınar'ın derslerine çalışmasına ben P dedim. Burada ne var? Koşul var. Sınıfı geçmesine Q dedim.
Ne oldu? P ise Q oldu. Pınar derslerine çalıştı. Daha öncesinde kullanmıştım. Tekrar ne diyorum? P diyorum. İkinci öncülüm P ve sonuç cümlesi için ne demiştim? O halde için arkadaşlar 3 noktayı kullandım. Sınıfını geçti. Neydi sınıfını geçmesi? Q idi. Yani şu şekilde Q oldu. Hemen sırayla yazayım. Birinci öncülü yazıyoruz. P ise Q. Ne yapıyorum? Virgül koyuyorum. İkinci öncülü yazıyorum. P. O halde yerine sembolünü koydum ve sonuç cümlesinin harfini koydum. Ve bu şekilde ne yaptım? Çıkarımı sembolleştirmiş oldum arkadaşlar. Şu öncüller arasında virgül kullanmayı çıkarımı sembolleştirirken unutmuyoruz. Evet. Anlattığımız konularla ilgili birkaç tane örnek yaptım arkadaşlar, yazdım. Birlikte yapalım ve ne yapalım? Konu anlatımımızı burada sonlandırmış olalım. Ahmet meyveyi sever. Bunu nasıl sembolleştirebilirim? Bakıyorum herhangi bir önerme eklemim var mı? Herhangi bir önerme eklemi kullanmamış. Yani basit bir önermedir. O yüzden istediğim herhangi bir ne yapıyorum? Harfi verim sembolleştirmiş oluyorum. Bakın Ahmet meyveyi severi ben ne yaptım? P harfini kullanarak sembolleştirmiş oldum. Sibel Karamanlı değildir. Evet, önerme eklemi var. Sibel'in Karamanlı olmasına ben ne diyebilirim? Q diyeyim. Değildir var arkadaşlar. Ne demiştik? Değildir yazarken her zaman önce değildir'in sembolü gelecek. Daha sonrasında harf gelecekti. Değildir Q oldu. Üçüncü örneğimize geçelim. Duru spor yaparsa sağlıklı olur. Burada ne var? Bir SAS var, yani koşul var. Duru'nun spor yapmasına P dedim. Sağlıklı olmasına Q dedim. Koşul eklemi var arkadaşlar. O zaman nasıl yazacağım? P koşul Q şeklinde yazdım. Enes doktor veya öğretmen değildir. Enes'in doktor olmasına P diyelim. Öğretmen olmasına Q diyelim. Burada ne var? Veya var. Yani tikel evetleme var. Ama bir de burada ne var? Değildir var. Peki değildir'i nasıl yazacağım? Yani Q'nun önüne mi yazacağım yoksa hepsinin başına mı yazacağım? Şurada arkadaşlar değildir hem doktor olmasını hem de öğretmen olmasını etkiliyor. Yani Enes doktor değildir ve Enes öğretmen değildir. O yüzden ben ne yapmam gerekiyor? Tamamını etkilediği için değildir yapıyorum. Ve ne diyorum? P tikel evetleme Q yazıyorum. Beşinci örneğimizde İrem çalışkandır ve hırslı değildir. Değildir arkadaşlar. Evet, yine bir değildir var ama burada nedir? Sadece hırslı olmasını etkiliyor. Çalışkan olmasını etkilemiyor. Yani çalışkan olma özelliğine sahip olduğunu gösteriyor. O zaman İrem'in çalışkan olmasına ben P dedim. Burada bir V var, tümel evetleme var. Hırslı değildir arkadaşlar. Hırslı olmasına Q değildir ekledik. Nasıl yazacağım? P tümel evetleme değil Q şeklinde yazabilirim. Bunu unutmayın. Değili burada her ikisini de etkilediği için başa yazdım. Ama buradaki değil sadece hırslı olmasını etkilediği için onun önüne yazdım arkadaşlar.
Gelelim 6. örneğimize. Emre ders çalışır ve sınavı kazanırsa ailesi mutlu olur. Biraz daha olay karmaşık hale geliyor. Emre'nin ders çalışmasına P dedim. Burada ne var? V var. Yani tümel evetleme var. Sınavı kazanmasına Q diyelim. Burada bir de sağ var arkadaşlar. İse var, koşul var. Ailesi mutlu olur. Yeni bir bilgi verdiği için bize yeni bir harf kullanmak zorundayım. Şu şekilde. Peki bunu nasıl yazacağım? Koşul neyi bağlamış arkadaşlar? Bunun ikisi bir bütündür. O yüzden ne yapacağım? Parantez içerisinde P, tümel evetleme Q ve koşulla neyi bağlayacağım? R'ye bağlamış olacağım. Bir tane de çıkarım sembolleştirilmesi var. Bunu da yapalım. Sude ders çalışır veya televizyon izler. Sude ders çalışmıştır. O halde Sude televizyon izlememiştir. Şimdi Sude ders çalışır veya televizyon izler. Sude'nin ders çalışmasına P dedim. Burada veya'mız var. Yani tikel evetlememiz var. Televizyon izler Q. Birinci öncülümüzü ne yaptık? Bu şekilde yazalım. İkinci öncüle geçelim. Sude ders çalışmıştır. Sude P'yi gerçekleştirmiş. Hemen P dedik. O halde için ne yaptım? 3 noktayı yazdım. Sude televizyon izlememiştir. Televizyon izlemesine Q demiştim. Burada bir olumsuzluk değilleme var. Yani değil Q diyeceğim. Üçüncü örneğimde ne olacak? Sonuç cümlemde arkadaşlar. O halde değil Q olacak. Ve ben bunun hepsini bir araya getirip nasıl yazıyordum? Birinci öncülü yazdım. Virgül koydum. İkinci öncülü yazdım. O halde dedim ve değildir Q'yu eklemiş oldum arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.